Aşağıdan bakınca o kadar yüksek görünmüyor ama.
Allah Allah.
Şeye bak. Arkaya bak, arkaya bak.
Babacığım.
Ay.
Sonunda geldim.
Aqualand.
Hı?
Aqualand diyor.
Anne, bırakacağım.
Şu taraf. Çin'de mi Japonya'da mı vardı ya?
Çin Çin.
Ben işte böyle yürüyorum.
Sen de geç.
Yapmayız lütfen.
Neden?
Ne neden bu kadar yüksekten gider artık? Çıkarken.
Baba.
Çok yoruldum. Bu kadar güvenli olmak. Gel.
Annen, annen yanına bir geç oğlum.
Baboş. Pik, piknik, piknik.
Biz yapacağız.
<laughs> Pik, pik, piknik yapacağız. Piknik yapacağız. Babaya bak babaya.
Dans et bakayım.
Dun, tan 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 tan. Tan, tan, tan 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 tan. Tan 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 ti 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 ti.
Karınca mı insan mı onlar?
Oo şey.
İnsan.
Emin misin?
Mini.
Her şeye bir İngilizce şey var.
Denizde köpek balığı var.
Nehri, nehir bu nehir.
Hmm. Nehire geldik.
Nehire geldik evet.
Neymiş?
Anne nehire gelmişiz. Nehire gelmişiz.
Neymiş oğlum burası?
Nehir.
Burası neymiş oğlum?
Nehir.
Hangi nehirmiş?
Anne neyin kenarı burası?
Hangi nehir?
Neyin kenarı?
Seyhan Nehri.
Ne?
Seyhan.
Şimdi şimdi bir seyran kenarı.
Bak. Merkez Cami, Sheraton Oteli, Hilton Oteli.
Bu cami yok. Cami. Cami nerede?
Duvar tarafından geliyoruz.
Evet. Şş.
Geliyor mu?
Baboş bir şey. Yürü yürü. Benim vertigom var hadi.